Fibromiyaljiye bağlı ağrılardan kurtulmak mümkün mü? Kronik kas ağrılarını ne tetikler? Kimlerde görülür? Bel ve boyun fıtığına bağlı ağrılar nasıl tedavi edilir? Ağrı çeşitleri ve tedavi yöntemleriyle algoloji uzmanı Profesör Doktor Hüsnü Süslü az sonra konuştukça da.
Profesör Doktor Hüsnü Süslü stüdyo konuğumuz, algoloji uzmanı yani ağrı tıptaki adıyla. Hoş geldiniz hocam.
Evet. Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz.
Konumuz
Hoş bulduk.
Evet.
derin ve sıkıntılı ağrı. Bir kere başımız, boynumuz, belimiz, böyle günlük hayatta mutlaka ki bundan şikayet ediyoruz.
Evet.
Öncelikle algolojinin ne demek olduğunu tam olarak sizden bir öğrenebilir miyiz?
Algoloji esasında ağrı bilimi demek. Bu ağrılarla ilgilenen bilim dalı diyoruz.
Evet.
Tabii ağrı kavramı toplumda çok değişik algılanıyor. Bunun bilimsel böyle kısa bir özeti olursa vücutta olan bir travma ya da hiçbir travma olmadan kişinin geçmişteki deneyimleriyle de alakalı olarak hoşa gitmeyen nahoş duygular demek. Ama algoloji burada kronik ağrılara, yani süregen, uzun süreli olanlarına bakar.
Her ağrı da buna girmiyor bu bilime.
Hayır.
Evet.
Ağrıyı biz zamansal olarak ikiye ayırıyoruz. Akut ağrı, kronik ağrı. Akut ağrı dediğimiz koruyucudur. Bedenin koruyucu bir mekanizmasıdır. Yani kolunuzu vurdunuz ya da ayak bileğinizi
Evet.
Vücut size haber veriyor.
incittiniz.
Benim canım yandı, bana bir çare bul.
Vücut haber veriyor. Burayı bir çare bul. Ama belli bir sürenin üstünde bu devam ederse kendisi hastalık haline alıyor. O zaman bunun tedavisi gerekiyor.
Çok önemli.
Evet hocam, bu konu aslında çok önemli Hüsnü Hocam. Yani algolojide aslında kronik damar kökenli olabilir. Bu iç sistemlerdeki yıllar arasındaki birikim sonucu ağrılar olabilir. En çok biz bunları fibromiyalji, bel, boyun fıtıklarında veya buna benzer bölgelerdeki ağrılarda görüyoruz halk arasında. Buradaki yaklaşımınız nasıl oluyor peki? Danışan size geldiğinde nasıl bir yol izliyorsunuz?
Şöyle bir şey, biz birinci olarak şunu söyleyeyim. Multidisipliner çalışan bir kliniğiz.
Evet.
Yani bir branşız. Bu nedir? Farklı branşlar. Ortopedi, beyin cerrahisi, nöroloji, psikiyatri, dahili branşlar, bunlarla beraber çalışıyoruz.
Evet.
Görüntüleme merkezleriyle çalışıyoruz. Sebebi şu. Birinci kural, hasta karşınıza geldiğinizde kendisinin tarif ettiği şikayetini doğru kabul edeceksiniz. Yani benim ağrım var diyorsa bu ağrının doğruluğunu önce kabul ediyoruz biz. Sonrasında teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, hastanın muayenesi çok önemli.
Evet.
Hastayı muayene etmek gerekiyor, dokunmak gerekiyor.
Çok önemli.
Zira MR bulguları, röntgen, ultrason her şey yapılıyor ama bazı hastalıklar bu tetkiklerde çıkmayacak.
Fizik muayenede çıkabilir ama.
Örneğin fibromiyalji hiçbir tetkikle çıkmaz.
Evet.
Ama hastanın anamnez dediğimiz o hikayesi çok önemlidir. Bu hikayeyi aldınız, muayene bulgularına ne buluyorsunuz?
Evet. Evet.
Birincisi şu, Kas spazmları, tetik nokta dediğimiz bedenin farklı noktalarında kas gerginlikleri. İşte bu kas gerginliği var. Kişide depresif bir ruh hali var.
Strese bağlı uzun süreli.
Çok uyumasına rağmen uykusuzluk hali var. Yaptığı hiçbir şeyden zevk almamak gibi içine kapanmak. Bu bir fibromiyalji.
Fibromiyalji.
Ne yapacak?
Beraberinde karın şişliği, spastik kolon da olabilir.
Her şey olabilir.
Beraberinde.
Yani farklı sistemler buna dahil olabiliyor. Bunların siz toplamına bakıyorsunuz. Tetkiklerinizde bir özellik yoksa fibromiyalji tedavisine başlatıyorsunuz o zaman.
Sebebe inmek lazım burada. Sebebi bulup ona göre bir tedavi yöntemi.
Her koşulda algolojinin farkı budur. Ağrıyı dindirmiyoruz. Ağrıya neden olan konuyu ortadan kaldırarak ancak siz bu hastayı tedavi edebiliyorsunuz.
Hocam bunların altında psikolojik sebepler de var mıdır?
Psikolojik sebep şudur. Gerçekçi olmak lazım. Her ağrı, yani kronik ağrı, süregen ağrı psikoloji bozar. Ama psikoloji bozulduktan sonra kişinin ağrı eşiği düşer ve en ufak stres, travmaları
Öyle bir şey var mıdır gerçekten ağrı eşiği diye? Onu da merak ediyorum.
tabii ki yani çok basit bir şey. Kadınlar çikolatayı çok sever.
Evet.
En özelliği endorfini yükseltiyor bu. Yani mutluluk hormonlarını, ama siz mutluluk hormonunuz düşükse, sizin orada ya da melatonin hormonunuz düşükse ağrıyı diğer kişilere göre çok daha yoğun hissediyorsunuz. Ya da depresif bir haliniz varsa daha yoğun. Çünkü vücudun kendisinin ağrı kesici mekanizması vardır.
Evet.
Kural. Yani biz hekimler, evet belki milattan önce vardı, farklı ilaçlar kullandı ama insanlar bir ağrısıyla kendileri baş edebiliyordu. Bunu böyle görmek lazım.
Bir de burada şöyle bir yaklaşım var. Bel boyun fıtıklarında olsun veya ağrılarda bazen doktora gidildiğinde hemen cerrahi yöntemler önerilir. Yani ameliyat önerilir. Burada doğru olan nedir aslında? Cerrahiye gerekmeden ya da hemen cerrahi önerilmeli mi? Siz nasıl yaklaşıyorsunuz bu olaya? Mesela boyun fıtığı diyelim.
Şunu söyleyeyim. Yani zamanımızın kısıtlığı nedeniyle boyun bel fıtığı ya da sırtınızdaki olan bir fıtığın ele alınış şeklini şöyle konuşmak lazım.
Evet.
Bir ağrınız var. Örneğin kol ağrınız var ama aynı zamanda MR görüntülemesi yapıldı.
Evet.
Burada da fıtıklar var. Bakın kuraldır. Boyun kendisinin çok çok daha ağır olan bir organını, yani bir başı üstünde taşıyor.
Evet.
Ve birçok bölgede, yani sinir, damar, işte yemek borumuz, nefes borumuz boyun bölgesinden geçiyor. Sırt, omuz, kol ağrıları var ama fıtık da var. Bundan mıdır değil mi buna bakmak lazım.
Evet.
Kural şu, muayene edeceksiniz. Sokaktan hiçbir şikayeti olmadan geçen 100 kişiyi çevirip bir MR çektirseniz, ki bizim organizmamız böyle iki ayak üzerine yürümeye çok uygun bir organizma değildir.
Evet.
Bunu bilmek lazım.
Evet.
100 kişiyi çevirdiniz, MR çektirdiniz, 40 tanesinde boyun MR'ında fıtık vardır. Peki ne yapacağız? Kocaman fıtık, hiçbir bulgusu yok. Küçücük fıtık, o bulguyu vermemesi lazımken kolda düşüklük, güç kaybı. O zaman motor muayenesi çok önemli, duyu muayenesi çok önemli ve de özellikle boyun fıtığı için hastalarımıza şunu söylüyoruz.
Çok önemli.
Siz elinizdeki bardağı düşürmeyene kadar ameliyat olmayın.
Evet.
Ameliyatsız çözümler var mı?
Oraya kadar gidiyor mu hocam, elindeki bardağı tutamayacak kadar?
Yani oraya kadar giderse her zaman ameliyat olması gerekiyor ama oraya kadar gitmeden farklı işlemler.
Ameliyat gerekiyor.
Bel veya boyun hiç fark etmeden şunu söyleyeyim. Şikayetlerin %90, 92'sini Siz bir şey yapmadan hastanın yaşam şeklini değiştirerek, onlara egzersiz programı vererek ya da basit ilaçlar vererek geçirebilirsiniz.
Tedaviyle, ilaçlarla.
%8'lik kısmına algoloji müdahil oluyor. Girişimsel işlem yapıyor. %98 etti. %2'lik kısmı ancak ameliyatlıktır. Bel veya boyun. Ve söylüyoruz hastalarımıza, topuğunuza parmak ucunu rahatlıkla basabiliyor musun?
Çok önemli.
Basabiliyorsunuz. Belli mesafe yol yürüyor musunuz? Yürüyoruz. O zaman ameliyatı ertelemek lazım.
Tamam, erteliyoruz ama bu arada hiçbir şey yapmadan da durmayacağız değil mi?
Olabilir.
Bunun fizik tedavisi var mutlaka herhalde yani.
Tabii ki 3 günden daha fazla yatak istirahati uygun değildir ağrılar için. Yani şunu her zaman söylüyorum. Hastalarım bunu örnek veriyorum. Futbolcu sahada futbol oynayan, oyun oynarken bir kas lifi bir sıkıntı oluyor. Masör koşuyor, bacağı tam tersine germe hareketi yapıyor. Sebep şu, o kası açmaya çalışıyor. Yoksa götürüp hemen 3 gün dinlen denmiyor. Bu nedenle 3 günden daha fazla olan istirahatler ağrıyı arttıracaktır. Egzersiz programlarını muhakkak öneriyoruz ama nedir? İlaç tedavisiyle beraber bunları yapıyoruz.
Egzersiz dediğiniz pilates tarzı mı?
Fizik tedavi,
Pilates, yoga,
Fizik tedavi mi daha?
evet.
yüzme, fizik tedavi bunlar hepsi içinde.
Yüzme de çok iyi.
Ama ben her zaman şunu söylüyorum. Fizik tedavi dediğiniz pasif bir işlemdir. Önemli olan sizin yaptığınız aktivite. O çok önemli.
Yürüyüş falan.
Tabii ki yürüyüştür, yüzmedir özellikle, yogadır, pilatestir çok önemli.
Peki yatak sert, yumuşak olması da etkili midir yastığımızın ya da?
Hiç ortopedik yatak olmasından hariç bir önemi yoktur. İnsanların alışkanlığıdır. Yüksek yastık, alçak yastıkta yatmak bu bir.
Hocam bir de kitleniliyor ya bir hareket yaparken mesela hiç olmadık bir anda, yani çok duyuyorum bunu etrafımdan, bir anda böyle kalıyorlar ve çok şiddetli bir ağrıyla devam ediyor.
O kas ağrısı. O bir kas ağrısıdır genelde. Muayene bulgusunda belirgindir zaten. Hani konusu gelmişken söyleyeyim. Bugünkü muayenelerinde çok çıktı. Mesela 3 tane hastada bu çıktı. Bel bacak ağrısı. Piriformis diye özel bir durum var. Piriformis sendromu dedim.
Piriformis bir damar o, evet, erkeklerde.
Yok, yok, piriformis.
Piriformis.
Kalçadaki kas.
Ha, kası.
Kas.
Tamam.
Kalçada piriformis denen bir kas var. Bacak kemiğiyle kuyruk sokum kemiği arasında uzanan bir üçgen bir kastır ve siyatik sinir bunun altından geçer. Maalesef ki ofis çalışanlarında çok sık görülüyor ya da işte
Evet, evet.
Oturanlar.
temizlik hastalığı olanlara çok sık görülüyor. MR bulgusu yoktur bunun.
Aa.
Evet, çıkmaz.
Muayene bulgusu. Muayene bulgusunda bir germe, bir de oraya bastırarak, kasın üstüne bastırarak bu bulguyu tespit edebiliyorsunuz. Ve aynı tarafta fıtık varsa en büyük şanssızlık budur hastalarda. Fıtığa dair ameliyat yapılıyor. Sonuçta piriformis orada var olmaya devam ettiği için kişinin ağrısı geçmiyor. Yanlış bir tanımlama başarısız bel cerrahisi deniyor bu sefer de.
Aynen hocam, konusu açılmışken piriformis derken ben pampiniformis damarlar var.
Ama pardon, <laughs> doğru.
Aklım oraya gitti. <laughs> Kadınlarda pelvik bölge ağrıları çok sık görülüyor. Buradaki yaklaşımınız ne? Genellikle İç Anadolu, Doğu Anadolu, Türkiye'mizde pelvik dediğimiz işte karın ön kısmı, arka kısmı.
Değil mi? Bölge.
Burada nasıl yaklaşılmalı?
Şimdi pelvik ağrılar son yıllarda özellikle hani bu işte yüzyılın sendromu dedikleri sedatize şehir hayatı, stresli bir ortamda çalışmak gibi nedenlerle olan Bir takım ağrılar yeni yeni ortaya çıkıyor.
Evet.
Pelvik ağrı bunlardan bir tanesi. Aslında çok bilinen bir şikayet değil. Şöyle ki ağrı denilince insanlar şunu anlıyor. İşte bıçak saplanır gibi, oyulur gibi şikayetlerin olur. Hayır.
Künt bir ağrı olabilir ya.
Şeker hastalığı olan insanlarda gece bacaklarımda böcek dolaşıyor diyor. Yanıyor, üşüyor. Sıcak havalarda üşüyorum, soğuk havalarda ateş gibi yanıyor ayaklarım.
Evet.
Mesela bu da bir ağrıdır. Bu nöropatik ağrı.
Tipik bir ağrı. Evet.
Bunu bir kenara koyduk.
Nöropatik ağrı bu. Evet.
Pelvik ağrıdaki konu nedir derseniz, pelvik ağrıda şöyle bir sıkıntı var. İnsanlar ürolojiye, kadın doğuma, genel cerrahi hepsine gidiyor.
Kasık bölgesi.
Diyor ki hocam böyle bir sıkıntı var.
Evet.
Bütün tetkikler yapılıyor, tetkikler özellik yok. Ama pelvik bölge dediğimiz göbek çizgisinin altında üreme organları, işte idrar yolları, üriner sistem, işte kolon, bağırsak sistemin olduğu yer.
Üriner sistem, idrar yolları. Evet.
Oradaki hadiselere biz bu uzmanlık alanları, muayenelerinde hiçbir şey yoksa bizim yaptığımız şey orada plexus denen sinir bölgeleri vardır.
Evet.
Onlara sempatik sinirlere ya da pudental sinir, özellikle perine dediğimiz ya da yumurtalıklarda testis dediğimiz erkeklik üreme organları şiddetli ağrılarda sinir blokajlar.
Testislerde. Evet.
Ama nedir bu? Kalıcı değil. Geçici bir şoklama tarzında bunları rahatlıkla tedavi edebiliyoruz.
Geçici. Son olarak sorayım, kısaca cevap alayım. Her baş ağrısı migren midir? Migrenle normal baş ağrısının kısaca farkı nedir? Bir de onu hemen izah edelim.
Bakın şöyle bir şey. Toplumda en sık görülen ağrı aslında baş ağrısı, gerilim tipi baş ağrısıdır. Maalesef ki işte ki herhangi bir konuda uzman olmayan bir kişi birine, herhangi bir kişiye sizin ağrınız baş ağrısı migrendi derse zaten hani bir laf vardı çok tabiri caizse işte bir deli bir kuyuya taş atması gibi, onu değiştiremiyorsunuz kolay kolay. Kural bir, yarım baş ağrıları illa migren değildir ve çoğunlukla gerilim tipidir ve boyun kaynakları. Yani boyun kaslarının gerginliği, masa başı çalışanlar, uzun yolculuk yapanlar, bilgisayar kullananları çok olur.
Evet.
Migren oranı %20'nin altındadır belki ama gerilim tipi baş ağrısı %40'lar gibi bir yüksek oranda.
Evet.
Bunun da tedavisi kolay mıdır? Migrenle kıyaslanmayacak kadar kolaydır. Kazaran yanlışlıkla migren ilacı kullanırsa kişi bir süre sonra ilaçları kullanmadığı için o migren ilaçları yoksunluk sendromu yapıyor.
Evet.
Böyle de bir sıkıntı ortaya çıkıyor.
Evet.
Bu nedenle algoloji olabilir, nöroloji olabilir, beyin cerrahisi, herhangi bir branşa başvurmalarını öneriyoruz.
Buna detaylı bakılması lazım.
Öneriyoruz. Hocam teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Evet.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun verdiğiniz değerli bilgiler için.
Çok güzel bilgilerdi. Ayağınıza sağlık.
Evet, biz de programımıza doçent doktor Orhan Yücel'le devam ediyoruz.